Kripto para haberi kanalı olan KOİNMAX kanalından yeni bir video ile merhaba. Kripto paralarda gündem bu hafta fazlasıyla yoğundu ve kazasız biçimde son mesai günü bitti. Peki şimdi ne olacak? Eğer kripto para piyasalarında yeterince zaman geçirdiyseniz hafta sonlarının nadiren çok büyük hareketlere gebe olduğunu görmüş olmalısınız. Son 1,5 yılda genelde devasa düşüşler doğurdu ve hacim azaldığı için ayılar hafta sonları ekstra avantajlıdır. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin, BTC tahminleri. Eğer büyük bir sürpriz olmazsa kral kripto para birimi hafta sonu 40.000 doları kaybedebilir, ancak orta ve uzun vadede görünüm halen pozitif. Örneğin Paxos tarafından Amerika Birleşik Devletleri finansal hizmet şirketleri arasında yapılan yeni ankete göre firmaların %99'u önceki yıllara göre kripto para projelerine daha ilgili. Haziran ayındaki BlackRock başvurusu dönüm noktasıydı ve kurumsalların bu alana güvenini katlayan şey oldu. Eğer Spot BTC ETF onayı da gelirse bu SEC'in onu meşru kabul etmesiyle daha fazla talebi doğurabilir. Bitwise kıdemli araştırma analisti Ryan Rasmussen 2024 yılında BTC'nin 80.000 dolara kadar yükselebileceğini söyledi. Peki bugünün gerçeklerine dönersek son durum ne? Bitcoin son birkaç gündür düşüş trendi çizgisi ile 20 günlük üssel hareketli ortalama, 41.221 dolar arasında sıkıştı. Fed üyesi Williams saatler önce henüz faiz indirimlerini kesinlikle konuşmuyoruz dediği için bir miktar satış gördük. Fiyat düşer ve 20 günlük EMA'nın altına inerse, boğaların yıkıcı kar satışları yaptığını anlayacağız ve muhtemelen bu hızlanacaktır. Bu senaryoda BTC fiyatının 38.050 dolara gerilediğini görebiliriz. Alternatif olarak, fiyat 20 günlük EMA'dan sıçrarsa 52 haftanın zirvesi olan 44.700 ve sonrasında 48.000 dolar hedeflenebilir. Ethereum, ETH, yorum negatif coin enflasyonu, spot ETH ETF başvuruları, BlackRock, Fidelity vesaire ve 2024 yılına dair iyimserliği besleyen binlerce neden var. Ether fiyatının bugün olduğu yerden çok daha yukarıda olması için sayısız sebep varken fiyat 2250 dolar bölgesinde oyalanıyor. 13 Aralık'ta 2200 dolarlık destekten toparlandı, ancak 2332 dolarda kar satışları ralliyi bastırıyor. RSI'daki negatif sapma da yükseliş momentumunun yavaşladığını söylüyor ve hafta sonu 2200 dolar altı kapanışlar BTC'nin 41.221 dolar altı kapanışlarına benzer sonuçlar doğurabilir. İlk hedef 2049 ve sonrasında 1900 dolar olacak, ancak direnç aşılırsa birçok kez ifade ettiğimiz 3000 dolar engelinin test edilmesi muhtemel.